Bir ayağım kalıbını çıkaracağım. Şunu dikmeden.
Şöyle içine girmemiz gerekiyor.
Bu meslekteki amacımız bayanlarımızı hayata yönelik yetiştirmek, onları istihdam hazırlamak. Bayanlarımız burada giyim üzerine yoğunlaşıyor. Erkek giyimi, bayan giyimi, çocuk giyimi. Onları hayata hazırlıyoruz. Çıraklık eğitimlerine gönderiyoruz burada verdiğimiz sertifikadan sonra. Öğretmen olma şansını yakalıyorlar. Bir dükkan açabiliyorlar. O iş yerine işte eve ev ekonomisi olarak katkıda bulunuyorlar.